Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle oyun oynuyoruz. Burayı ben yaptım. Tüm buraları ben yaptım. Bakın, bu da benim sarayım. Gördüğünüz gibi. Bir şimdi buraya girmeyi ben nasıl yapıyorum? Şöyle şuraya böyle kırıyorum duvarı. Ondan sonra geçiyorum. Kapatıyorum. Hep böyle yapıyorum. İstersen Ender incisiyle de girerim de. Ona girmek istemiyorum. Sandıklarım boş. Bazıları açılmıyor. Arkadaşlar, size jacuzzi'mi göstereceğim. Jacuzzi'm mükemmel. Dinde ötesi. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olun. Bu arada size karakterimi göstereyim. Değişik. Böyle hacker. Hacker. Böyle bir de envanterimde ender gözleri var. Yemekler var. Ben şimdi size jacuzzi'mi gösteriyorum. Buradan böyle merdivenden çıkıyoruz. Böyle atlıyoruz. Mükemmel. Burada da şemsiyemiz. Şöyle şuraya uzanıyoruz. Yatıyoruz. Burada da kamp ateşimiz. Size başka yerler göstereceğim. Şuranın üstüne bir çıkmamız lazım. Onun için şu saklı gizli bir şey yaptım. Şuradaki bloğu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ondan sonra buradaki bloğu kırıyoruz. Ondan sonra buraya koyuyoruz ve bir istediğimiz yeri görüp ışınlanabiliriz. Çünkü Ender incimiz var. Düşersem galiba ölürüm. Ay, düşecek gibi bir his var. Basınç blok var. Buradan çıkacağız. O yüzden ben buradan böyle ışınlandım yanlışlıkla. Şimdi bakalım. Burada ara var. Böyle şimdi şu suya ışınlanacağım. Bak.
Suya ışınlandı. Ve sadece bu da köprü. Burada da bir tane köprümüz var. Böyle. Şimdi içeri bir ışınlanalım. İçeri dedim, dışarı ışınlanalım. Tam içeri ışınlanalım. Tamam, okey, içeri ışınlandık. Bakın böyle bir yer yaptım. Böyle. Arkadaşlar. Bunlar da boş. İki tane jacuzzi'miz var. Burada kamp alanımız. Aa, yanıyor. Tamam, hemen suya gireceğim. Oh. Tamam arkadaşlar. Siz de köye gidelim. İsterseniz. Neyse gidelim bakalım ne var köyümüzde. Burasında böyle bir yer işte. Zombilerden hiç korkmuyorum. Bu da benim yaptığım ev. Şimdi gidelim gidelim neler var. Enderman de var. Gözüne bakmam lazım Enderman. Baktım be. Böyle. İşte böyle. Böyle bir yer. Orada da yaptığım şeyleri bazılarını buna da yaptım. Buraya da. Yatak da burada. Yatak kapatalım. Yani biliyor musun? Ya Allah.
Burada ray buraya da çıkıyor. Burada ışık. Arkadaşlar, burası çok güzel bir yer. Anlatmama gerek yok. Yok, şimdi başka bir yere geçiyoruz arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz galiba, göstermiştim. Şimdi gidelim. Bu arada arkadaşlar, yeni başladım videoma ama yeni kanalım bu. İlk çektiğim video. Bu arada beni beğenmezseniz üzülürüm. Burada duş yerim. Bak, burası böyle tuvalet. Böyle. Buraya böyle çıkıp yapabiliyoruz. İki tane tuvalet yaptım. Burada banyo yeri. Bu da banyo. Bir sürü banyomuz var. Bu da kazan. Kazanın içinde böyle bir şeyler var. Yani ellerimizi yıkıyoruz burada da. Bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye. Bir de arkadaşlar, size bir şey göstermedim. Bir tane farklı bir şey yaptım. Hani şu ateşim var ya. Oradan şöyle bak, ileri itiyorsunuz bu tuşu. Ondan sonra Ender incisini alıyorsunuz. Ender incisiyle vurduğunuzda otomatik karşıya geçiyorsunuz. Görüşürüz. Bye. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.